İzmir'e gelerek burada kendi adıyla beyliğini kuran Çaka Bey, bölgede kısa sürede büyük bir donanma oluşturarak Midilli, Sakız ve Rodos adalarını fethetmiştir. Bir süre sonra İstanbul'u kuşatmak için Peçenek Türkleri ve Türkiye Selçuklu Devleti ile ittifak oluşturmuştur. Çaka Bey ilk Türk denizcisi olmasının yanında daha sonra Anadolu'da kurulacak olan Türk beylik ve devletlerine denizcilik konusunda öncülük etmiştir. Bu bilgilere bakılarak Çaka Bey ile ilgili verilen yorumlardan hangileri yapılabilir? bir. Bizans üzerinde baskı kurduğundan bahsetmiş. Şimdi Bizans'la mücadele ettiğini ve e, bu noktada İstanbul'u kuşatmasından bunu çıkarıyoruz. E, başarılar elde ettiğini biliyoruz. Bizans üzerinde baskı kurduğunu bu yüzden söyleyebiliriz. iki. Türk denizcilik tarihinde önemli bir yere sahip olduğunu, e, ilk Türk denizci beyliği olduğunu biliyoruz ve denizcilik anlamında Türklere öncülük ettiğini söylüyoruz. Bu yüzden önemli olduğunu yine ifade edebiliriz. C. Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışmıştır diyor. Türk siyasi birliğini sağlamak adına bir beylikle mücadele edip onu kendi topraklarına kattığını, tek bayrak altında topladığını göremediğimiz için bu öncülümüzü eleriz. Doğru cevabımız da C seçeneğindeki bir ve iki olacaktır. Artuklular döneminde yaşamış olan El Cezeri, yapmış olduğu bilimsel çalışmalarla haberleşme, kontrol, denge kurma ve ayarlama ilminin kurucusu kabul edilir. El Cezeri, dişli çarklarla çalışan makineler, güneş, su ve filli saati kendiliğinden akıp kesilen su fiskiyesi, mekanik müzik aletleri ve şifreli kilitler yapmıştır. Hatta onun siber tekniğinin ve bilgisayarın ilk adımlarını attığı ve ilk robotu yapıp çalıştırdığı kabul edilir. Bu bilgilere bakılarak e, verilen ifadelerden hangileri söylenebilir? bir. El Cezeri'nin bazı teknik buluşlara öncülük ettiğinden bahsetmiş. İşte güneş, su, filli saatinin bulunması, sonrasında e, bazı e, su fiskiyelerinin, mekanik müzik aletlerinin yapılması, bunlar bazı teknik buluşlara öncülük ettiğinin göstergesidir. iki. Anadolu'da ilk bilimsel eserleri oluşturduğundan bahsetmiş. Burada ilk olduğuna dair herhangi bir bilgimiz bulunmadığı için bu öncülü eleriz. üç. Artuklularda bilimsel çalışmalara önem verildiğinden bahsetmiş. El Cezeri Artuklu Sarayı'nda yaşamış ve bu çalışmaları yapmışsa önem vermişlerdir yorumunu yapabiliriz. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneğindeki bir ve üç olur. Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusu Selçuklu soyundan Süleyman Şah'tır. Alparslan döneminde Anadolu fetihlerine katılan Süleyman Şah, Bizans'taki karışıklıklardan yararlanarak bin yetmiş beş yılında İznik'i fethetti. Bir süre sonra İzmit'i alarak Üsküdar önlerine kadar geldi. Boğazlardan geçen gemilerden vergi almaya başladı. Anadolu'da dağınık halde bulunan Türkleri tek çatı altında birleştirmeye çalıştı. Fetihler sırasında birlikte hareket ettiği Türk boylarını Bizans sınır boylarına yerleştirdi. Kardeşi Mansur'un çıkardığı ayaklanmayı Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'ın gönderdiği kuvvetlerle bastırdı.
Bu olaydan sonra Melikşah gönderdiği bir fermanla Anadolu Sultanlığı'nı Süleyman Şah'a verdi. Bu bilgilerden hareketle Süleyman Şah hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye soruyor bize. A. Başlangıçta Büyük Selçuklulara bağlı hareket ettiğinden bahsetmiş. E, baktığımız zaman e, Alparslan döneminde Anadolu fetihlerinde e, bulunduğunu biliyoruz. Alparslan'ın Büyük Selçuklu hükümdarı olduğunu biliyoruz. E, ve sonrasında Melikşah'ın ona e, Anadolu Sultanlığı'nı verdiğini yine öğreniyoruz. Bu iki bilgi de A seçeneğini doğrular. B. Gaza düşüncesini benimsediği. Gaza düşüncesi İslam için mücadeledir ve Bizans'la yani Hristiyanlarla yapılan bütün mücadeleler gaza düşüncesiyle aslında yapılır. C. Merkeziyetçiliği sağlamaya çalıştığından bahsetmiş. E, Türkleri tek çatı altında toplamaya çalışması, e, gemilerden vergi alarak devleti daha güçlü hale getirmeye çalışması bu bilgiyi de doğrular. D. Bizans aleyhinde genişleme siyaseti izlediği, İstanbul'da doğru fetihler yapıyor, İznik'i almış, oradan İzmit'i alıp Üsküdar'a kadar geldiyse Bizans aleyhine genişlemeye çalıştığını söyleriz. E. Türk beyliklerinin kuruluşunda öncülük ettiğinden bahsetmiş. E, halihazırda e, Anadolu Türkiye Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda öncülük ettiğini söylemek daha doğru olur. Bir beylik değil devlet dememiz lazım ve yukarıda buna dair bir bilgi de bulunmadığı için bize de ulaşamayacağımızı sorduğu için E seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Ahilik on üçüncü yüzyılda Ahi Evran tarafından oluşturulmuştur. Şehirlerdeki esnaf ve zanaatkarların sosyal ve ekonomik yönden teşkilatlanmalarını sağlamıştır. Ahilik meslek kuruluşu olduğu kadar aynı zamanda kültür, inanç, yiğitlik ve ahlaki değerler taşırdı. Esnaflar arasında haksız rekabeti önlemek amacıyla malın cinsi, fiyatı ve ne miktarda üretileceği esnaf loncaları tarafından belirlenirdi. Zor durumda olan esnafa yardım edilir veya kredi sağlanırdı. Bu bilgilere bakılarak Ahi Teşkilatı'nın özellikleri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş bize. A seçeneğinde sosyal ekonomik bir teşkilat olduğundan bahsetmiş. Hem e, esnaf teşkilatı olduğu için zaten ekonomik olduğunu söylüyoruz. Ama zor durumda olan esnafa yardımı da içerdiği için sosyal olduğunu da belirtmemiz doğru olacaktır. B. Manevi değerleri geliştirmeye çalışmıştır. İşte kültür, inanç, yiğitlik, ahlaki değerler bu noktada çalışmalar yaptığını bildiğimiz için bu değerleri gelişme, geliştirmeye çalıştığını söyleyebiliriz. C. Din ayrımı gözetmemiştir diye ifade etmiş. Buna dair İslami anlamda e, bir bilgi bize verilmemiş. Sadece Müslümanlar mı, gayrimüslimler mi alınıyor? Bu da buna dair bir bilgi verilmediği için bunun yorumunu yapmak doğru olmaz. D. Ekonomik hayat üzerine etkin olmuştur. Esnaf teşkilatı olduğu için tabii ki de etkin olduğunu söyleriz. E. Esnaflar arasında dayanışmayı sağlamıştır.
Zor durumda olan esnafa yardım edilmesini içerdiği için E seçeneğinde doğrular. Dini bir ayrımla alakalı bilgi verilmediği için C seçeneği ulaşamayacağımız seçenek olacaktır. Türkiye Selçuklularında uygulanan ikta sisteminde mülkiyeti devlete ait olan miri araziler meliklere, emirlere ve valilere hizmet karşılığı verilirdi. Arazi iyi işletildiği sürece verilen kişide kalır ve miras olarak bırakılabilirdi. Araziyi üç yıl boyunca işletemeyen kişilerden tarlalarını işletme hakkı geri alınırdı. İkta sahipleri kendilerine verilen araziler üzerinde asker beslemekten ve bu askerlerin eğitimini sağlamaktan sorumluydu. Savaş zamanı bu askerlerle birlikte savaşa katılırdı. Bunun yanında vergi toplamak ve bulundukları bölgenin güvenliğini sağlamaktan da sorumluydu. Buna göre ikta sisteminin aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı söylenemez diye sormuş soruda. A seçeneğinde hazineye nakit girişini sağlamaktan bahsetmiş. Hazineye nakit girişini sağlayan ikta sistemi değildir. E, direkt vergilerin aslında alınmasıdır. Ama burada ikta sisteminde vergilerin toplanmasını, evet bu bizi yanıltabilir, vergi toplanmasını sağlıyor ama bu vergileri toplayan ikta sahibi bu vergilerin karşılığında maaş olarak buradan kendine alıyor parasını ve asker yetiştiriliyor. Yani aslında hazineden para çıkmadan asker yetiştirilmesini sağlıyor. Hazineye büyük miktarda bir nakit girişi sağlaması söz konusu değil. B'de toprak üzerinde denetim kurmadan bahsetmiş. Burada devletin eli olduğu için taşralarda bir denetimden bahsederiz. Asker yetiştirdiği için e, ordunun asker ihtiyacını karşıladığını söyleriz. Üretimde süreklilik sağlamayı ifade eder. Çünkü araziyi üç yıl işlemezse işletim hakkı elinden alınır. E. Taşraya devlet otoritesine ulaştırmıştır. Yine e, aslında B seçeneğinde söylediğimiz gibi topraklar üzerinde denetimi sağlayarak e, taşrada devletin eli olarak e, otoriteyi e, taşraya ulaştırdığını da söyleyebiliriz. Hazineye nakit girişini sağladığını ifade etmemiz doğru olmaz. Bu yüzden de cevabımız A seçeneği olacaktır. Türkiye Selçuklularında çeşitli alanlarda önemli görevleri bulunan din, eğitim, sağlık, ticari alanda faaliyet gösteren imaret kurumlarının oluşmasında vakıflar son derece önemli katkılar sağlamıştır. Kurulan vakıflar sayesinde Anadolu'nun her tarafına camiler, mescitler, medreseler, kütüphaneler, dergahlar, darüşşifalar, kervansaraylar, çeşmeler, yollar yaptırılmıştır. Buna göre Türkiye Selçuklularında vakıf teşkilatının aşağıdakilerden hangisinde etkili olduğu söylenemez diye sormuş sorumuzda bizlere. B seçeneği, A seçeneğinde kültürel hayatın gelişmesinden bahsetmiş. E, kütüphaneler, okullar yaptırıyorlarsa kültürel hayatın gelişmesinde etkili olur vakıflar.
B seçeneğinde Haçlı saldırılarının önlenmesinden bahsetmiş. Bu askeri bir e, çalışmadır. Bunu önleyecek kişi askeri kurumlardır. Vakıfların da askeri bağlantısına dair yukarıda bir şey göremiyoruz. C. Ülkenin imar edilmesi. Ülkeye yapılan tüm o mimari, cami, mescit, dergah, darüşşifa, kervansaray ülkenin imar edilmesi noktasında e, önemli adımlardır. D. Toplumsal ihtiyaçların karşılanması, e, darüşşifalar, çeşmeler, yollar, kervanlar hepsi toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için yapılır. Sosyal devlet anlayışındadır. E. Halkın refahının artması, yine D seçeneğiyle bağlantılı. Bu e, imar çalışmalarının yapılması halkın daha iyi hizmet almasını ve refahının artmasını sağlar. B seçeneğindeki Haçlı saldırıların önlenmesi askeri bir başlıktır. O da vakıfları kapsamadığı için doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Türkiye Selçukluları Sinop, Samsun, Alanya, Antalya gibi önemli liman şehirlerine sahip olunca deniz ticaretine büyük önem verdiler. Müslüman ve yabancı tüccarların emniyet içerisinde seyahat etmeleri ve ticaretlerini rahat yapabilmeleri için çeşitli önlemler aldılar. Tüccarlara her türlü gümrük kolaylığı sağladılar. Ticaret yollarının güzergahları üzerine kervansaraylar inşa ettiler. Kervansaraylara gelen misafirlerin ihtiyaçlarını ücretsiz karşıladılar. Ayrıca kervanları zarar gören tüccarların zararlarını karşılamaya yönelik bir çeşit sigortacılık sistemi geliştirdiler. Bu bilgilere bakılarak Türkiye Selçuklularla ilgili verilen ifadelerden hangileri söylenebilir? bir. Ekonomik hayatın gelişimine önem verdiğinden bahsetmiş. Kervansaray yapıyorsa, ticaret yollarına bu kadar önem veriyorsa, emniyetleri, satış yapmaları, ekonomik hayatın gelişmesi için çalıştıklarını net olarak söyleyebiliriz. iki. Sosyal devlet ilkesinin ticari hayata uygulandığından bahsetmiş. Sosyal devlet halkın ihtiyaçlarını karşılayan devlettir. Bunu tüccarın ihtiyaçlarını karşılayan devlet mantığıyla ticari hayata uyguladıklarını söylemek çok doğru bir yorumdur. üç. Tüccarların devlet yönetiminde etkili olduğundan bahsetmiş. Herhangi bir siyasi ya da devlet yönetimine yönelik bir bilgi bulundurmadığı için üçüncü öncülümüzü eler ve doğru cevabımızın C olduğunu buluruz. Köse Dağı Savaşı ile Anadolu Selçuklu Devleti yıkılmamış ancak çok büyük bir darbe almış ve bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmamıştır. Selçuklular birinci Haçlı Seferi'nde devletin merkezi İznik'i kaybetmişler, merkezi Konya'ya taşımışlardır. Ancak Köse Dağı bozgunundan sonra bunu başaramamışlardır. Moğol İlhanlarının Selçuklu şehzadelerinden istediklerini hükümdar olarak belirlemeleri Anadolu'da birçok Türk beyliğinin kurulmasına neden olmuştur. Türkiye Selçukluları ile ilgili bu bilgiler aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir diye sormuş. A seçeneğinde siyasi otorite kaybı yaşandığından bahsetmiş. Maalesef Köse Dağı Savaşı bir bozgundur ve e, Moğollara verilmiştir. Çünkü Moğol İlhanları Selçuklulardan istediklerini hükümdar olarak belirlemişlerdir. Bu da siyasi otoritenin neredeyse tamamen kaybolduğunun göstergesidir.
B'de devletin Haçlılar tarafından yıkıldığından bahsetmiş. Hayır, birinci Haçlı Seferi'nde sadece İznik kaybedilmiş, merkez Konya'ya taşınmış. Bu noktada yıkma durumuyla alakalı, devletin yıkılmasıyla alakalı yanlış bir bilgidir. C. Anadolu'daki Türk siyasi varlığının sona ermesinden bahsetmiş. Hayır, Anadolu'da birçok Türk beyliğinin kurulduğundan bahsediyor. D. Haçlılara karşı Moğollarla ittifak yapıldığından bahsetmiş. Moğollarla yaptığım Kösedağ Savaşı'nda yenilmezdim eğer Moğollarla ittifak yapsaydım. E. Anadolu'da Türk kültürünün geliştirildiğinden bahsetmiş. E, böyle bir sıkıntılı süreçte kültür gelişiminden bahsetmek doğru olmayacağı için benim yapabileceğim yorum, gösterge A seçeneğindeki siyasi otorite kaybının yaşandığı olmalıdır.